Sen başlığına beni koyup şey yapan gerizekalı değil misin ya? Ne yüzle geliyorsun lan buraya şerefsiz?
So many possibilities. You win this time.
Ulan hiç de utanma yok. Sen ne köpekmişsin lan? İt. Terbiyesiz köpek.
Gul'dan versus Garrosh. Victory or death!
Ya arkadaş dalga mı geçiyorsunuz ya?
Soul shall be mine!
on dört yaşında çocuk başlığa benim adımı yazıp bana dalga geçiyor. Okey. Kendince, kendi çapında. Ben yani benim kanalıma bir de utanmadan benim kanalıma gidip bana selam veriyor. Ve onu yazıyorum. O ayıp mı oluyor? Sen azıcık azıcık aklını başına topla lan. Ya eleştirmek için bir şey söyleyeceğim diye çıldırıyorsunuz ya bazınız. Görkem Özdemir. Defol git buyur.